Bursa Mudanya'dan sizlere sesleniyoruz ve mükemmel hayat hikayesiyle beni dükkanıyla içten içe fetheden Beyhan Hanım'dan sesleneceğiz efendim. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk burada. Beyhan Hanım kimdir? Ne zaman bu işletmeyi açtı? Kendinden birazcık bahsedebilir misiniz?
Üç sene önce Mudanya'ya yerleştim. Konya'dan geldim. İsmim Beyhan Sayı. Ee, Burada hediyelik eşya e, açmak istedim. Çünkü e, önce vatanımı gezdim. Türkiye'yi bitirdim. Sonra dünyanın yarısını gezdim. Çok güzel yerler gördüm. Dedim e, ben de dedim burada sevdiğim işi yapayım. Öylelikle bir sene oldu açtım dükkanımı.
Yani siz buraya yerleştiğinizde aslında bu sektörde bir yer olmadığını fark ettiniz buraya ve buranın giderini karşılamaya karar verdiniz.
Evet. Hem dedim kendi zevkim hem de böyle halka hizmet edeyim. Böyle bir dükkan açmayı düşündüm.
Peki buradaki ürünlerimizden biraz bahsedelim Beyhan Hanım. Neler var bizim elimizde? İsteyen hediyelikle ilgili her şeyi burada bulabilir mi?
Her şeyi bulabilir. Öncelikle el yapımı olarak düşündüm. Ee, Instagram'dan bulduğum böyle bayan mesela el yapımı eşyaları düşündüm. Sonra e, bu cam eşyalar var, atölyeden geliyor. Onlar da el yapımı. Bir kısmını da İstanbul'dan getiriyorum. Herkese yönelik olsun diye düşündüm böyle.
Yani aslında burada biblolarımız var, kahve fincanlarımız var, e, gece lambalarımız var, kapı süslerimiz var, duvar süslerimiz var. Burada aslında eve dair bütün eşyamız mevcut.
Mevcut. Ev, eve dair mesela Mudanya'da balkon süslerine çok önem veriyorlar. Bu marin e, eşyalarından getirdim.
Onlar da güzel oluyor. Eee, sonra mesela çocuklar çok, ııı, doğum günlerinde, yaş günlerinde alıyorlar. O da güzel oluyor. Halk da beni tanıdı. Mahalle olarak tanındım yani.
Burada zaten kaliteli bir sektördesiniz. Eee, çok güzel işler yapmışsınız. Bu halk da zaten sizi içinize bağrınıza basmış. Peki burada en çok talep gören ürün ne oluyor?
Burada en çok bu, ımm, şeyler, el yapımı ürünler, magnet, eee, bu mesela çocukların yönelik küreler. Onlar hepsi aslında yönelik yani tercih meselesi.
Yani aslında sizin kişiliğinize yansıyor dükkana. Yani bu mağazaya girdiğimizde röportajdan önce sizle fırsat bulduk, sohbet ettik ama ışıl ışıl, çok güzel, renkli, sizin gibi renkli bir kişiliğe sahip mağazanızda. Eee, buraya kadar çok güzel gelmişiz. Bundan sonra biz neyi hedefliyoruz?
Bundan sonra biraz daha geliştirip, eee, ürünleri çoğaltacağım. Bazen geliyorlar mesela şu ürün yok mu, getirebilir misin? Getiriyorum.
Yani aslında müşteri hiç geri çevirmiyoruz. Yoksa da mağazamızda illaki bir ulaşıp onu geri alabiliyoruz. Yani bunu.
Temin etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Peki müşteri portföyümüz nasıl? Müşterilerin size geri dönüşleri nasıl oluyor böyle? Memnun oluyor mu ya da sorun çıkartan müşteri oluyor mu?
Bugüne kadar hiç olmadı. Hepsi çok memnun, hepsi de geliyor. Zaten ben çok güler yüzlüyüm, cana yakınım. O yönden de hiç sıkıntım olmadı.
Yani aile gibi olmuşsunuz aslında.
Aynen öyle.
Peki internet ortamında satışınız var mı?
Birkaç sefer oldu. Oldu yani ama, eee, bundan sonra daha çok olacağına eminim.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.